Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün işletmemizde bir kuzunun ön sağ ayağı kırılmış. Birazdan onu saracağız, atel yapacağız. Güzelce bir alçı uygulaması yapacağız. Adı üstünde alçı ama alçı yapmayacağız ona, atelle sağlamlayacağız. Bugüne kadar yaptığımız kuzuların hepsi iyileşti. İnşallah bunda iyileştiğini sizlerle beraber hep birlikte izleyeceğiz. Hadi yavaş yavaş kuzumuzun yanına gidelim. Bakalım ne durumda, neler yapacağız onlara bakalım.
Bugün sabah dama girdiğimde kuzularımızı, koyunlarımızı kontrol ederken bir kuzunun topalladığını fark ettim. Yanına gidip yakaladığımda sağ ayağının kırıldığını fark ettim. Biraz kötüydü, sallanıyordu kırık yerinden ayağı. Kuzuyu aldığım gibi hemen muayenehanemize aşağıya indim. Veteriner hekimimiz Yasin abiye haber verdim.
Evet arkadaşlar, kuzumuz burada. Sağ ön ayağında bir kırık var. Halk arasında dirsek ekleminin hemen altında meydana gelmiş. Tabi dirsek ekleminde bir herhangi bir problem görünmüyor. Üst bir bölü üçlük kısımda bir kırık var. Güzel bir şekilde bandajlayacağız. Önce yerine oturtturacağız. Tabi bunun için öncelikle bandajlarımızı, sargılarımızı, aynı zamanda da atelimizi hazırlamamız lazım. Atelimizi kendimiz hazırlayacağız. Birazdan da hazırlarken görürsünüz. Arkadaşlar kırık burada. Fazla canını yakmayalım. Yerine oturtturduk gibi duruyor şu an. Biraz sonra tekrar kontrol edip sarmaya başlayacağız. Hadi yavaş yavaş işlemlere geçelim. Tabii atel yapacağız dedik ama elimizde hazır ateller yok maalesef. Bunun için de yıllardır bu su borularını kullanıyoruz. Bu pimaş borular dediğimiz beyaz borulardan faydalanıyoruz. Elimizde spiralimiz olduğu için spiralle kestik. Spiral olmayan durumlarda demir testeresiyle keserek de faydalanıyoruz. Tabii bunları önce kesiyoruz. Daha sonra hayvanın üzerinde ölçümlerini yapıyoruz. Son düzenlemelerini yapıyoruz. Mutlaka burada önemli olan bir noktada bu kestiğimiz boruların kenarları keskin oluyor. Onları zımparalamamız gerekiyor. Onları da zımparalıyoruz. Daha sonra da ekleme denk gelecek, vücuda temas edecek kısımlarını ateşte eriterek şekil veriyoruz. Daha oval hale getiriyoruz ki hayvana herhangi bir zarar vermesin diye. Kız. Hmm.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz pimaş borudan iki parça keserek spiral yardımıyla e, hazırladık. Daha önce köylerde çalıştığım dönemlerde böyle spiral olmadığı için metal testeresiyle kesiyorduk. Fark etmez, önemli değil. Şu an imkanımız var. Spiralle kestik. Birini alttan birini üstten koyacağız. Pamuğunu saracağız, sargı bezini saracağız ve en sonunda dıştan da sağlamlamasını yapacağız. En az üç hafta kadar ayağında duracak. Duruma göre dört haftaya da uzatabiliriz. Önümüzdeki süreci tekrar çekeriz sizlerle. Hadi bugün yavaş yavaş şu alçı işine başlayalım. Burası dirsek eklemine yaslanacağı için oraya zarar vermesin diye ateşte eritip güzelce şöyle geriye doğru büktük. Birazdan ne işe yaradığını uygulama esnasında göreceksiniz. Şimdi çok sıcak, biraz soğutalım bunu. Kadem şunu bir suya sokup getiriversene. Soğusun. İşlem için lazım olan malzemeler: atellerimiz, pamuklarımız, sargı bezimiz ve en sonda sıkıca bağlamak için, sabitlemek için kullanacağımız flasterimiz. Evet, hadi bakalım yavaş yavaş işimize başlayalım. Abi bu sargı bezi yetmez. Bir tane daha getirsenize oradan kadem. Al abi, kucağına al sen.
Malzemeler masanın üstünde dursun.
Dursun. Ayağı daha düz bir açıdan görebilmek için arkadaşlar şöyle kucağımıza aldık. Şöyle daha dik bir açıdan görüp yerine daha güzel yerleştireceğiz. Bu tarz kırık tedavilerinde önemli olan nokta atel ya da alçı uygulamasından önce kırılan kemiklerin düzgün bir şekilde yerleştirilmesi, düzgün bir şekilde pozisyonlandırılması. Aksi takdirde yapmış olduğumuz atel ya da alçı ne kadar düzgün olursa olsun tedaviden sonra, ateli söktükten sonra yamuk bir kemikle karşılaşacağız. Yamuk kaynamış bir kemikle karşılaşacağız. Bu sebeple hayvanın çok düzgün bir şekilde tutulması, kemiğin iyi bir şekilde yerine oturtulması ve daha sonradan iyi bir şekilde sarılması lazım. Kadem, şu taraftan bize yardıma gelebilir misin? Arkasını kıvırmış olduğumuz malzeme işte burada, hayvanın koluna zarar vermesin diye burada kullanacağız.
Efendim abla.
Dur kızım, dur kızım, dur kızım.
Ha, tamam, çeksinler geleceğim ben de. Koyun kuzunun ayağını sarıyoruz.
Sargı bezini alalım. Kadem, bunu buradan şimdi bana bu şekilde tutar mısın? Tamam.
Kuzunun canı çok yanıyordu. Herkes yardımcı olmaya çalıştık. Bir an önce tedavisi olsun istedik.
Önce kemiği yerine yerleştirdik arkadaşlar. Bu çok önemli. Daha sonradan kaynar ama yamuk kaynar. Bu da hiçbir işe yaramaz. O yüzden öncelikle kemiğin yerine doğru yerleşmiş olması lazım. Kemiği yerine yerleştirdikten sonra atellerimizle güzelce sağlamlamamız lazım. Buradan bu şekilde pamuktan dolayı da atellerimiz ona hiçbir şekilde zarar vermeyecek. Buradaki atelimizin de az önce sobanın başında ısıtarak yamultmuştuk, gördünüz. O da buradan ekleme yüklenmeyecek. Dolayısıyla orada da herhangi bir ağrı, kırık, kesik olmayacak. Tamam kızım. Az kaldı kızım benim. Az kaldı güzel kızım.
Kuzumuzun tedavisi esnasında biraz zorlandım. Kuzularımız maşallah otuz otuz beş kilo vardı. Kiloları yerinde, iyiler. Ama kırığı olduğu için tabii kırık yerinden oynamaması için biraz sabit tutmak gerekiyordu. Biraz zorlandım sabit tutmakta. Biraz belimiz ağrıdı, kolumuz ağrıdı ama tedavi güzel oldu.
Arada bir şu şekil çaprazlar atıyoruz ki daha güzel gerdirebilelim, sıkabilelim. Boşluk oluşmasın. Yapmış olduğumuz atelin güzel bir şekilde kavraması lazım. Ama bunu da fazla sıkarsanız bu sefer de ödem oluşacaktır. Kangrene kadar gidebilir arkadaşlar. O yüzden yeni mezun meslektaş arkadaşlarıma böyle ufak pratik bilgiler vermiş olayım. Şimdi burada önemli olan, alt tarafta biraz dışarıda bıraktık atelleri ki bacağının üstüne yüklenmesin. Atellere yüklensin. Yani ateller ona aslında bir aynı zamanda bir baston görevi görecek. Maalesef insanlarda olduğu gibi arkadaşlar hayvanlara işte ayağını sakın hiçbir yere basma, bir süre yat gibi bir şey söyleyemiyoruz. Onlar olabildiğince zorlamaya devam ediyorlar. Ama olsun, biz sağlam bir atel yaptıktan sonra onu baston gibi kullanmasını sağlıyoruz. Aynı zamanda o bacağındaki atelleri baston gibi kullanarak ayağındaki yükü hafifletmiş oluyoruz. Dolayısıyla kemiğin daha hızlı bir şekilde kaynamasına olanak sağlıyoruz. Operasyonumuz bittikten sonra ona ağrı kesiciler yapacağız arkadaşlar. Ağrılarını hafifleteceğiz. Çünkü onun da canı var. Ağrıyacaktır. O yüzden ağrılarını kesmeye çalışacağız. Tekniker arkadaşımız kuzuyu tutuyor ama kuzu ağır olduğu için işlem de on on beş dakika sürdüğü için sürekli sabit tutması gerekiyor. Kemiğin oynamaması gerekiyor. Bunun için de bayağı bir zorlandı. Belini ağrıttık biraz. Aynı zamanda bacakları falan titremeye başladı ama direndi sağ olsun. Ee, düzgün güzel bir iş çıkmış oldu bu sayede. Bütün arkadaşlar iyi bir şekilde seferber oldular. Hızlı bir şekilde hallettik. Şimdi son bir tur daha attıktan sonra artık sargı bezimizi bağlayabiliriz. Bağlamak için sargı bezini açıyoruz. Kadem, bize yardımcı olabilir misin?
Makasla şu şekilde göstereceğim. Teşekkür ettim. Sargı bezini ortadan ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Çok pratik uygulamalar bunlar. Bunu ikiye böldükten sonra böldüğümüz tarafların birini sağa doğru, birini sola doğru güzelce sıkıyoruz. İşte gördüğünüz gibi normal düğümümüzü atıyoruz. Üstüne bir tane daha atacağız arkadaşlar. Şimdi oldukça sağlam oldu. Şimdi bunu daha da sağlamlayalım. Hem su geçirmez hale getirelim. Bacağı görüyorsunuz arkadaşlar. Oldukça sağlam oldu. Şimdi bu kullanmış olduğumuz yapışkanlı bandajla da hem su geçirmesini minimuma indireceğiz, hem de daha sağlam olmasını sağlayacağız. Biraz da gerdirecek. Bu elastik aynı zamanda arkadaşlar. Kendi üzerine yapışabiliyor. Şimdi neden alçıya almadığımızı soracak olabilirsiniz. Arkadaşlar alçı biliyorsunuz kırılgan bir malzeme. Aynı zamanda da ağır bir malzeme. Kuzumuz çok ufak. Onun bacağını alçıya aldığımızda o bacak ona ağır gelmeye başlıyor. Bu sefer o bacağını yere sürmeye başlıyor. Tabii o sürdükçe alçının kırılma ihtimali ortaya çıkıyor. Aynı zamanda da arkadaşlar ağırlığından dolayı hayvana da ciddi bir rahatsızlık veriyor. O yüzden biz hayvanlarda gerek kedi olsun, gerek köpek olsun, gerek koyun, kuzu, buzağı hiç fark etmez. Bu şekilde e, atelle sabitlemeyi daha uygun buluyoruz işin aslı. Sonlara doğru yaklaştık. Birazdan salacağız. O da annesinin yanına dönecek inşallah birazdan. Arkadaşlarıyla oynamaya devam edecek. Yapmış olduğumuz bütün tedavinin hayvana fayda vermesi lazım, zarar vermemesi lazım. Dolayısıyla direkt ateli o bölgeye koyduğunuzda o sert olduğundan dolayı mutlaka deride, ette, kemikte bir takım deformasyonlara sebep olabilir. Bu oluşmasın diye öncesinde pamukla sarıyoruz. Daha sonra ateli yerleştiriyoruz hayvana zarar vermesin diye.
Şimdi Usain Bolt gibi koşacaksın, tamam mı?
Kuzuyu ilk yere saldığımız an çok güzeldi. E, kuzu gayet sağlıklı bir şekilde ayakta durabildi. E, ayağını tabii ki ilk günlerde biraz az kullanacaktır. İlerleyen günlerde bunu baston gibi kullanmaya devam edecek. Ama kuzunun mutlu olduğunu görmek, onun sağlıklı olduğunu görmek bütün yapmış olduğumuz işleme değdi. Şimdi onu kendi bölmesine geri götüreceğiz. Kaldığı yerden hayatına devam edecek. Evet kuzucuk. Al bakalım. Şuradan bir alalım. Tamam, gayet güzel.
Tamam, yerine götürelim. Evet arkadaşlar, kuzumuzu annesinin yanına getirdik. Çok fazla kuzu koyun sesi var içeride. Burada fazla başınızı ağrıtmayacağım. Şimdi onu içeri salacağız. İçeride de onu izleyeceğiz bakalım yürümesiyle alakalı herhangi bir sıkıntı var mı? Gerçi olmasını beklemiyoruz. Çünkü onu yapmış olduğumuz atelle aynı zamanda baston görevi görüyor. Hadi Hürkan, içeri doğru gönderelim onu bakalım. İçeride neler yapacak? Arkadaşlar bugün işletmemizde bir kuzumuzun sağ ön ayağında bir kırık meydana gelmişti. Onu atelledik, güzel bir şekilde sargıladık, bandajladık. Arkadaşlar az önce de bahsettiğim üzere alçı kullanmıyoruz. Nedenlerini biraz önce bahsetmiştim. Şimdi böyle hayvanlarımızı hemen kestirmeyelim arkadaşlar. Bu dişimiz çok güzel bir dişiydi. İleride uzun vadede bize damızlık olabilecek bir dişimizdi. Onu kaybetmek istemedik. Güzel bir şekilde atelledik onu. Bugüne kadar birçok defa başımıza geldi ve hepsinde başarılı sonuçlar elde ettik. O yüzden bu dişi kuzumuzu da bacağını atelleyerek onu tedaviye almış olduk arkadaşlar. üç dört hafta kadar ayağında bu atel kalacak. üç dört hafta sonra bu ateli çıkartıp durumu kontrol edeceğiz. Gerekirse bir daha atelleyebiliriz. Yani daha da sağlam olması için, bir daha kırılmaması için bir süre daha sabitleyebiliriz. Şu an gayet sağlıklı güzel bir atel yaptık. Arkadaşlar bu tarz bacağın alt tarafında meydana gelen kırıkların iyileşmesi oldukça kolay oluyor. Yalnız gövdeye yaklaştıkça yoğun bir et dokusu olduğundan dolayı onu sarmak, sabitlemek, etin içerisinde onu sabit tutabilmek oldukça zor oluyor. Onlarda iyileşme biraz daha zor oluyor. Kırıklarda unutulmaması gereken en önemli noktalardan birisi de kırık olduktan sonra en kısa süre içerisinde bu işlemi yapmanız lazım. Aksi takdirde kırığın üzerinden günler geçtikçe onun iyileşmesi de bir o kadar zorlaşacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde başka videolarla görüşmek üzere. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni mutlu edersiniz. Hoşça kalın.